Murat Caz son dakika geçiyorlar. Hadi canım. Aa, bir dakika ya, emin misin? Vefat etmiş olabilir. Biraz sakat yaşayan bir adamdı. Yani öyleyse bir tanıdığım daha göçtü şu dünyadan ya derim yani. Bakacağım sonra. İki tane kankim, birisi 6 yıl önce mi ne gitti biliyor musunuz? Diğeri de 2 ay önce gitti. Yani birisi hele Manisa'da burada yaşıyordu. Sürekli birbirimize mesajlar atardık. Adam, Ömer'im ben beyin ameliyatı olacağım. Yani bana bol şans dile, enerji gönder filan demişti. Baktım 2 ay haber yok. Ulan dedim, dur Google'a yazayım dedim. Şiar Karahan, Manisalı kardeşim benim. Gitmiş abi, haber bile veremedi. Yani aramızdan gitti. Dur dur, bir şey vardı da oradan cevap vereceğim. Onu Murat Caz'ı duyunca kaçırdım, kusura bakmayın.